Alışkanlık esarettir, öldürür. Yaradan insanı bir kez yaratmış, insan kendini sayısız. Maalesef her doğurduğunda başka bir duygunun esaretinde kendini, aslını, gerçeğini ıskalamış. Eski alışkanlıklarını unutup yerine yeni alışkanlıklar kazanmaya adamış ömrünü. Sevgiliyi, aileyi, işi, nefreti, sevmeyi, sevişmeyi, üzülmeyi, sevinmeyi alışkanlık edinmiş. Çok sonra fark etmiş onu öldürenin alışkanlıkları olduğunu. Korkuların ürettiği davranış bozukluğudur aslında alışkanlıklar. Mutsuzluk, huzursuzluk, bıkkınlık kaynağıdır. Zihin geriliği, aptallık, sıradanlık müsebbibidir. Yetenek körelticidir, aşk öldürücüdür, eş kaçırıcıdır, dost çıldırtıcıdır, seks söndürücüdür, zevk bölücüdür. Uydurma düşünce ve hislerle doldurur kafayı alışkanlıkların, sen görme gerçeği diye. Kopamadıkça alışkanlıklarından ayrılıklar basar hayatının her yanını. Dipsiz kuyularda çırpınır, boş sokaklarda naralanır, şarkılarda kaybolursun. Yaşamadan yaşlandırır seni. Parça parça, lime lime eder hayatının her anını o alışkanlıklar. Sözde senin hayatını kolaylaştıran alışkanlıklar. O yüzden pek bir sevimsizdir ya insanların çoğu. Yaradan insanı bir kez yaratmış, insan kendini sayısız. Maalesef zindanını seçmiş çoktan, esaretini kabullenmiş, kolayını seçmiş, alışkanlık edinmiş hayatı. Yaşamayı alışkanlık edinmiş. Yoksa yaşamayı anladığından, bildiğinden, öğrendiğinden, sevdiğinden değil. Alışkanlık esarettir. Alışkanlık yavaş yavaş öldürür.